Daha gelirken uçakta konuştuk. Eski bir kalp ağrısı dedi senin için. Annem için böyle konuştuğunu hatırlamıyorum.
Anne,
Boşandılar ben çocukken.
sana bir şey söyleyeyim mi? Senin baban şerefsizin önde gideni.
Seni bıraktığı için mi? Yani başka bir kadın söylese bunu. Sıradan, herhangi bir kadın. Kendi halinde. Haklı olurdu ama sen. Sen nasıl haklı olabilirsin ki? İnsanları kaçır. Geride bir sürü ceset bırak. Sonra sevgilim beni terk etti. Hadi ya. Babam seni bırakmakla en doğrusunu yapmış.
Bana bak! Senin o baban beni doğmamış çocuğumla burada öldürüp de gitti, tamam mı? O dışarıda gördüğün cesetler var ya, onları da senin baban öldürdü.
Babam seni isteyerek bırakmadı. Mecbur kalmış.
Nasıl bir mecburiyetmiş o?
Kaçmış. Kaçmak zorundaymış.
Bir davadan tutuksuz yargılanıyorum. Tanıdık bir polis geldi, haber getirdi. Tutuklanacaksın diye. Ben de kaçtım. O zamanlar öyle oluyordu işte. Önce İtalya, sonra birkaç ay sonra da Amerika.
E bir daha aramadın mı onu hiç?
Aramadım. Biliyor musun? Bir insanı içinden söküp atmanın en kolay yolu ondan nefret etmektir. Ben de onun nefretine sığındım. Tıpkı Napolyon'un söylediği gibi. Aptalca bir şey ama öyle bir şey.
Tamam. Hadi git şimdi. Git babamdan iğrenmeye devam et. Git.
Hayrola Köksal? Beni mi takip ediyorsun?
Göz kulak olmaya çalışıyorum ortalığa. Kocanızın talimatı.
Cevdet'in beni kastetmediğine eminim.
Aslında özellikle sizi kastetmişti Aylin Hanım.
Sen yine de uzak dur benden, olur mu?
Ben kantine gideceğim. Bir şey istiyor musunuz?
Teşekkürler.
Sağ ol. Niye cevap vermiyorsun oğlum kıza? O kadar peşinden koştun.
Yok abi ben biliyorum ne diyeceğini. Hafta sonu buluşalım diyecek.
Dedi bile. Özlem aramış, bizi de çağırdı.
Yok abi ben gelemem. Cebimdeki para kızın otopark parasına bile etmez.
Oğlum var bende, biraz hallederiz.
Yok olmaz öyle şey.
Oğlum niye olmaz? Ne diyorsun ya?
Ya olmaz. Ben yol yakınken uzayayım ya da para kazanmanın bir çaresini bulayım.
Nasıl para kazanacaksın? Okul var.
Ya ben son zamanlarda buldum da bir yolunu. Kimseye söylemek yok bak.
Oğlum bana öyle gizemli gizemli konuşma ya. Saçmalamıyorsun değil mi?
Korkma lan korkma. Teneffüste bir yere ayrılma ya.
Sizi gülerken görmek ne kadar güzel. Ödev bir işe yaramış galiba.
Bakmayın böyle olduğumuza hocam, iki maça gireriz yine birbirimize.
İyi.
Yok hocam, o bana bulaşamaz. Acayip tırsıyor benden.
Selam.
Merhaba İliz Hocam. Selam.
Kendi kendine mi geliyordun?
Ya yok. Bizim çocuklara gülüyordum. Daha düne kadar kedi köpek gibi dalaşıyorlardı şimdi. Siz iyi misiniz?
Ya aslında ben de sana bir şey söyleyecektim.
Buyurun hocam.
Onlarla ilgili.
Hı hı.
Yani böyle de çok içime sinmiyor açıkçası. Kendi öğrencilerimi ispiyonlamak gibi olacak ama.
Söyleyin hocam neyse.
Ya geçenlerde bu ikisi, bir de yanlarında Özlem.
Hı hı.
Bir de yanlarında başka bir kız, bizim okuldan değildi o. Böyle bir arabada,
Arabada derken?
yani böyle spor gösterişli bir arabada. Yani direksiyonda Ozan vardı. Yani böyle deli gibi yanımdan geçtiler. Kendimi zor kurtardım. Yani Allah korusun böyle dikkatsiz, tedbirsiz. Başlarına bir şey gelecek diye endişe ettim. Ehliyet desen zaten hak getire.
Sağ olun hocam.
Ama yani sen yine de çok yüklenme Murat, olur mu?
Tamam hocam. Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum tamam tamam yeter. Millet toplayacaksın başımıza şimdi. Bu ne biçim araba oğlum? Nasıl ses çıkarıyor böyle?
Turbosu var kanka, mili var. Egzoz manifoldu ona göre ayarlandı tabii. Soğutmak için intercooler falan.
Ya benim anlayacağım dilden konuşsana.
Tamam. Şimdi ben bu arabayı aldığımda öksürüyordu. Çok hastaydı. Sonra usta ellerin dokunuşuyla adeta kükrüyor artık.
Sen şimdi ciddi ciddi bu arabayla yarışıyorsun öyle mi?
Ayıpsın. Karşında bir efsane duruyor. Bak ne göstereceğim.
Vay be. Sokak yarışı yani.
Tabii. İşte sadece kupa veriyorlar. Sokakta para kazanıyorsun.
Oğlum tamam. Güzel de tehlikeli değil mi bu işler?
Yani tehlikeli de. Ne yaparsın, ekmek parası. Baba hayırsız çıktı. Annenin maaşı bir yere kadar. Kardeşin okul masrafları falan. Anlayacağın okula devam etmek için yarışmam lazım.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.